Allah Azze ve Celle Nuh suresi onuncu ayette bizlere şöyle buyuruyor. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Nuh Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'ye Allah'ın dinini insanlara ulaştırmayla ilgili her türlü yapması gerekeni fazlasıyla yaptıktan sonra diyor ki ya Rabbi en son onlara dedim ki, o insanlara dedim ki, senin kullarına dedim ki İstagfiru rabbekum. Rabbinizden bağışlanma dileyin. Bu kadar kabahatinizden sonra, bu kadar günahlarınızdan sonra, sizi yaratan, yoktan var eden ve bu, bu kadar güzel nimetleri veren Rabbinize karşı bu hatalardan sonra bağışlanma dileyin, af dileyin. Vallahi Allah'ı sizi çokça affeder bir şekilde bulacaksınız. İnnehu kâne gaffâra. Öyle bir Rab'la karşı karşıya kalacaksınız ki, öyle bir ilahla karşı karşıya kalacaksınız ki Allah Azze ve Celle sizin bütün günahlarınızı affedecek. Bütün kusurlarınızı affedecek. Böyle bir yakinle, böyle bir niyetle, böyle bir imanla Allah'tan bağışlanma dilerseniz Allah sizin bütün günahlarınızı affedecek. Zira o alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle kendisini Gaffar diye isimlendirmiş. Çokça bağışlayan, senin ifadenle değil Allah Azze ve Celle'nin ifadesiyle çokça bağışlayan.
بأنك منطقي وبيان.